Ses kayıt cihazı satın alıyor kardeşim. Bunu Sıla'nın üzerine veriyor. Sıla'ya ağza alınmayacak kelimeler, arabada ağza alınmayacak kelimeler. Yani ben duyduğumdan beri psikolojik ben zaten hiçbir şekilde iyi değilim. Sıla artık son zamanlar baş diretmiş. Hani baba yeter artık demiş, uğraşma benimle. Uğraşma baba. Hani bana dokunmayacaktın, bana söz verdin baba. Bu kelimeyi bir evlat babasına söylüyor. Baba bana dokunmayacaktın, söz verdin baba diyor. Sevme beni baba diyor. Hakan abi bu doğru bir şey mi? Bir evlat, öz evlat babaya bu kelimeyi kullanıyor.
Estağfurullah ya. Bana dokunmayacaktın baba.
Baba bana dokunmayacağına söz verdin diyor. Allah izin verdi, sen onu dünyaya getirdin. Nasıl bir babasın ki kendinden dünyaya gelen evlada, o aileye, kardeşine bunları layık veba görebiliyorsun. Babasın sen. Eğer evlat olarak evlatlarımız bir anneye bir babaya sığınamayacaksa, güvenemeyecekse, omuzuna başını koyamayacaksa bu dünyada bizler evlatlarımız kime güvenecek Hakan abi söyler misin? Büyük yeğenim Ecem babadan kurtulmak için şu an evli oldu ve bir çocuğunun olduğu eşiyle kaçıp nikahlandı, evlendi.
Kaç yaşındaydı o zaman?
17. Sıla'ya ilk cinsel istismarı yaptıktan sonra öz baba Sıla'yı bir an daha iki gözünün önünden bırakmamak adına okula gitmeyeceksin kesinlikle, çünkü okula giderse Hakan abi hiçbir şekilde Sıla'ya sosyal hayat yaşantısı izni babası vermedi. Telefon kullanmasını yasakladı. Aile büyüklerine, bireylerine gitmesini yasakladı. Adam kızı çanta gibi yanında taşıyordu. Sıla annenin huzuruna geçiyor, diyor ki anne ben artık diyor dayanamıyorum. Hani bir ablam diyor bir zaman söylemiş diyor babam hakkında, ki baba diyerek hitap ediyor yine bu safa. Aynısını bana da yapıyor deyince kardeşim zaten orada bir şok geçiriyor. Bu sefer ister istemez kendi kendine düşünüyor yani, hadi biri yalan, bu da mı yalan? Hakan abi, eğer babanın emin olun ki bundan haberi olsaydı, küçücük belki şüphesi olmuş olsaydı o evde 4 çocuk ve kardeşim daha iki katledilirdi. Kardeşim ses kaydını dinliyor, inkar ediyor, he diyor, tabii diyor, Sıla da mı diyor aynı iftirayı attı, yalan söyledi diyor. Bu pişik pişik kardeşimin boğazına sarılıp kafasını yere vuruyor. Hamle yaparken kardeşim ondan önce hamle yapıp ona vuruyor.
Erkek evlatlarından büyük olan bu yaşananlara asla inanmıyor.
Evet doğru. Ses kayıtlarını dinlemesine rağmen Diyor ki baba, baba o baba, her ne olursa olsun, ne yaparsa yapsın vurulmayı hak etmedi. Siz neden bunu bu kadar telaşeye verdiniz, ortalığa yaydınız? Gururla babasını paylaşmaktan hiç utanmıyor. Kapıma geldi, bana evde onu vereceksin. Sıla'yı da vereceksin, Ecem'i de vereceksin.